Tamam gelsin. Niye bağırıyorsun bize? Özür dilerim, ben bağırarak konuşuyorum. Durun o zaman, o sırada şey video izleyelim. Bizimkiler gelene kadar herkes oyunda zaten. <clears throat> Ne izlesek acaba? TikToker'ları bil bakalım. Aranızda umarım bilen çıkmaz. Bakalım. Ne varmış, ne varmış, ne varmış. Twitch komik anlar. Bir gün önce. Let's go bakalım.
Temiz kalbiydi ve kalbinde bir melodi vardı. Gelin birazsa kuzuya kurak verelim.
Heh. Ne oluyor oğlum? <laughs> İşte buna içilir. <laughs> İşte buna yakılır dostum.
Ben yok patron aç
Tamam siktir çalış o zaman. Hadi şu kütükler kütük kütük.
Ben yapıyorum ya burada. Sen ne
Ferit'i göremiyorsunuz.
Hani ne Oğlum ben-
Kameramı yine nereye alacağımı şaşırdım ya. Şurada mı durayım?
Düzenliyorum. Kardeşim bak ben oba başıyım.
Bir dakika Şu an seni gerçekten Yemin ediyorum dinlemiyorum.
Çalış. Sami.
Bir dakika.
<laughs> Pardon pardon pardon. Gelişini vurdum.
Uh.
Dur.
Aa,
Elleme, ürkütme ürkütme. Ürkütme amını siktiğim. Bir saniye ben şu geyiğin bir amına koyayım. Bir saniye elleme o geyiği.
Sen onu tuttur.
Koş.
Bu geyik yanıyorsun.
Uy.
Ya hayır. Küçük bir ceylan.
This is mechanic bro. Tamam, Okey.
Doğru kanka.
Ah kuş. Pardon pardon pardon.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunu görmek istemiyorum ömür boyu.
arkadaşlar.
Emredersiniz efendim. Sami sen sus bitch.
Nasıl yapacağız?
Rauf abi yağmur da yağmadı ki ya. Şey I'ya bas yok mu tamam?
Vay be.
Dur lan masaüstü bir şey kaldı mı? Biz hiçbir şeye bakmadık ne zamandır ya. Bu ne? Meme yazıyor burada.
Meme yazıyor orada.
Yok lan bu Annos'un memesi. <laughs> Annos'un memesi.
Söylediğim bayağı iyi oldu.
Ya Cantu'nun memesi derken kafa karıştı. Tak bakayım lan webcam'i. Göbeği de sakla. Telefona oturmuşsun farkında mısın? Alev gibi telefon.
Babam kafama mı vurdu? Herkes annesinden kulaklığı alsın. Sen sadece babana versene kulaklığı. Kulaklıkları alın geriye. Sen sadece babana versene kulaklığı. Şşş. Amcık ne vuruyorsun çocuğa? <laughs> Canımı sıkma ha.
Ne oldu?
Ha burada da bir League of Legends.
Ulan sen nereden anladın benim olduğumu? Ulan Ya.
Allah Allah.
Ulan bu EBA canavarı işte bunlar. Bak bunlar EBA canavarı.
Allah Allah, nereden anladı acaba?
Ulan Bu kadar böyle bir şey olabilir mi ya? Yemin ediyorum böyle bir şey ben hayatımda ilk defa gördüm.
Ya bugün kod oynayacaktık, evet bugün kod oynayacaktık. Kaptan Price aradı. Dedi ki kardeşim Frankfurt'a bir mal gidecek, bir şunu bir halledebilir misin dedi. Tabii abi dedim, ne yapalım adamın şimdi koskoca Kaptan Price'ı ters mi çevirelim yani?
Gökhan, hoş geldin.
Ya hocam güzel oyun.
Eyvallah bro, senden güzel olmasın.
Oy sikeyim mi seni bugün?
Of of of.
Baksana oğlum, bu araba suda ne kadar daha hızlı gidiyor. Ya arabayı översem bir daha ben var ya. Ağzımı açarsam bir daha.
Salak. Ali yok. Ananı sikeyim. bir elli altı diğer boyutlarda gözükmüyormuş.
Öldü.
Arkanda adam orada. Bu adam var. Pardon, pardon. Pardon pardon yanlış bilgi kanka.
Neyse chat benden daha kötüleri de var oğlum, baksana Reis bir vurmuş. Backside backside backside. Bana avcı derler. kırk yıllık alkolüyüm, bunlar neyin kafasını yaşıyor? <laughs> Ne? V J geliyor.
Spike yerleştirildi.
Ananı amına koyacağım şimdi ya.
Ne ya?
Aldım yakıt.
Ay yakın bu, yakın. Yakın bu, nerede bu?
Kaç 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 kaç.
Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını.
Beni aldı, beni götürüyor, götürüyor beni. Gözde'yi aldı herhalde. Aldı mı Gözde seni?
Hayır almadı. Şu arkamı dönemiyorum. Yine.
Bir gün çocuğum böyle bir tane Odasına girdi böyle al.
Ya hayır. Arkamı dönemedim korkudan. Gelsin alsın beni.
Bekledim. Şuursuzca bekledim.
Fırlattı şeyi. Eldiveni fırlattı. Ya yeter dedi, anasını amını sikeyim falan. Küfrediyor adam böyle. Doktor odasındayız. Ben mal oldum böyle, küçücük çocuğum. Babam ne oldu dedi. Ya dedi adam diş hekimine gelmiş. Sırada bekliyor. Sırada beklerken simit yemiş diyor ya. Adama dolgu yapacağım, ağzının içindeki susam tanelerini temizledik amına koyayım diyor. Yani bu kadar eşek insanlarla muhatap oluyorsunuz ya. Eşek la bu yani, eşeğe desen doktora gideceksin. Ağzına bir su atar çalkalar da tükürür yani.
İsmimi niye beğenmediniz beyler? İsmim gayet iyi amına koyayım. Aa yavaş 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 aa.
Çok geç anladım. Abi bacağına adım yazar mısın? Kime yazarım senin adını? Hoşuna giderse. İsim uzunsa yazar.
yirmi iki yedi.
Atamadım lan.
Hadi biraz hareket.
Close close close. Ne olur kör etme beni. Ne olur ne olur. Allah kahretsin bu karakteri ya. Yeter, bıktım ya. Vallahi bıktım, billahi bıktım ya.
Gergin birisi.
Kör oldu. Piu kör oldu. Ananın a**ı oldu ya. Vallahi bıktım ya.
Kelebek camı olduğu için sadece Eğer rakibinizi arabada vurmak istiyorsanız sadece Ee, arkadaşlar bu arabayla sakın yan koltuğa geçmeyin.
Gergin.
Ee, arabam yandı videomuzla karşınızdaydım.
Aa mantar var. Ananı sikeyim, zehirlendim.
<laughs> Arabam yandı. Nasıl atladı lan o mutant piç?
Sami saldırı altındayım.
Ama yani dur lan ay. Sil- sileceğim de. Bu nerede gözüküyor şu an?
Abi her yerde.
Sildim.
Arkadaşlar şu an çok
Sildim oğlum, bir şey yok. Koysana bir eski yerine bunu.
Eski yerine değil mi?
Mutant piç.
Kendimi yarrak gibi hissettim ne demek ya? Kim yazdı onu?
Kanatları var, iğnesi var. Dedim ki Mert sen burada yatamazsın kardeşim.
Kamerayı sil ne demek ya?
Şey nerede? Araba nerede araba?
Araba, burada.
Araba gelecek şimdi yukarıda evin orada.
Hadi çağır götür bizi.
Nasıl hoşuna gitti?
Kaç gerekiyor?
Hayır.
He?
Neredesin?
seksen dokuz.
Lütfen daha fazla dokunma.
Beni de tribe
Ormana niye bu kadar uzağa yaptık biz
Çok rahatsız hissettiriyor.
Evet Çağrı niye bu kadar uzak seçtin?
Ne bileyim Ne bileyim ya.
Sevişiyorlar orada ya.
Acaba başlarına ne gelecekti? Birlikte bugün onların hikayesini dinleyeceğiz. Dostluk göreceğiz.
Allah!
Aliko!
İnanılmaz moda girilmiş herkes.